Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün şöyle bir açılım yapmak istedim. Zaten video video görüyorsunuzdur. Bugün günlerin bakımında akrep var. Canım akreplerim, şöyle hisleri kuvvetli, merhamet yapıları böyle çok iyi olan, dışı böyle sert görünüp içinde merhamet akan akrepler. Kadını erkeği öpüyorum sizleri. İnşallah bütün hayrını olması dileğiyle. Önce kahvemize bakacağız. Sonra tarotla devam edeceğiz. Tamamlayacağız. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz arkadaşlar o güne niyetlenip o günden sonra bir hafta olarak niyetlenebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Şöyle fincanın dışından bakıyorum da böyle bir telaşlı bir hafta. Özellikle Ağustos haftasının girişini yaptık zaten. Ağustos'un biri şu anda. Birinde çekiyorum ben bu videoyu. Artık siz ne zaman denk gelirseniz dinlerseniz. Yeni gelen arkadaşlarımıza da zaten dediğim gibi bu genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Şimdi şöyle biraz fincan etrafını gezdirdim. Şimdi böyle çok hızlı bir haftaya girmiş. Özellikle akrep, birçok akrep duygusal anlamda bir bitiş yaşanmış olabilir. Daha çok birçok akrep de maneviyata ağırlık vermiş olabilir. Birçok akrep de işiyle, kariyeriyle ilişki yok istemiyorum deyip de daha çok böyle hayatıyla, işte geleceğine yatırım yapma gibi düşüncesiyle alakalı bir yoldan, bir durumdan, bir işten, bir erkekten, bir konumlu bir yerden işte beklentileriniz olabilir arkadaşlar. Bu gelecek. Ama bunun bir süreci var. Şöyle göstereyim. Fincan etrafında baka baka şöyle arkadaşlar size de göstereyim bakın. Siz de belki anlayan arkadaşlarımız da vardır. Evet canım akreplerim, biraz bir sıkıntıyı bir anda atacaksınız. Zaten Temmuz ayı hepimiz için çok zordu. <laughs> Benim için de aynı şekil. Ama dediğim gibi Ağustos ayının ilk haftasından sonra zaten birçok arkadaşımız oh diyecekler. Artık uyumlanan arkadaşlarımıza da şimdiden inşallah hızlı bir şekilde güzel sonuçlarla Rabbim önünüze düşürmeyi nasip eylesin. Şimdi canım akreplerinde şöyle bir durum var. Şimdi bu süreçte bir mücadeleniz var. Çok bir mücadele ettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Zaten dışında da gösteriliyordu. Bu eğer ki ben 3 alanda konuşacağım. 3 alanda artık siz üzerinize uyanları alın arkadaşlarım. Şimdi beklentilerinizle alakalı bir gecikme, işle alakalı düşünüyorsunuz. Ay olsun, ay artık yeter, ay yani biraz daha akrepler çok sabırlıdır aslında. Bir yere kadar, bir yerden sonra of der, yeter artık diğer yani bu konu olur onlarda. Beklentiniz işle alakalıysa diyor ki bir erkek bir konuyla alakalı size haber verecek ama bir takılı engeli var.
Ya iş kendiyle alakalı bir sorunu var ya genel bir sorun var. Dediğim gibi bu haber öyle de böyle de gelecek ama altı temiz. Biraz süreci var ama temiz arkadaşlar. Buradan burayla uyumlanan arkadaşlarımız, özellikle kirada oturan arkadaşlarımız, kirayla alakalı biraz böyle tartışma olan ev sahipleriyle alakalı biraz sorun yaşayabilir. Çünkü anahtar sıkıntısı vermiş. İşle alakalı dinliyorsunuz eğer beni arkadaşlar. Anahtar sıkıntısı vermiş. Eğer kirada oturuyorsanız biraz bu dönemde bir gerginlik, iniş çıkış yaşıyorsanız bu ayın değil önümüzdeki ayın ilk haftası ya da ikinci haftası güzel bir yere taşınma durumu söz konusu. Burası çok iyi gelecek arkadaşlar. Eğer işle alakalı beni dinliyorsanız bulunduğum ortamda hiç memnun değilim. Benim giderim, gelirim hiçbir şekilde çok fazla olmuyor ve hiçbir şekilde maaşım ödenmiyor. Hep böyle düşük maaşla, işte düşük fiyatla işte geçim zorluğu çeken yetmiyor dediğiniz durumlarda diyor ki biraz ufak bir filiniz var. Biraz sabredin ve de işten çıkmayın işiniz varsa. İşinizi tamamen başka bir iş ayarlamadan, sağlamlığa vurmadan diyor adım atmayın dışarıya diyor. Fil var ama filin biraz zamanı var. Temiz bir fil var. Ama bunun için ya bir erkekle görüşebilirsiniz iş konusunda, iş değiştirme konusunda ya dediğim gibi size aracı olacak bir erkektir. Bu erkek de dediğim gibi saat vermeyeyim de saat de verebilirim. Böyle 12 saat içinde, 12 saat içinde bir gün içinde size bir adım atabilir ama biraz bekleyin. Yani siz acele etmeyin dediğim gibi. Haber geldikten sonra hemen de çıkmayın arkadaşlar. İyice orayı böyle bir hafta da olabilir. İyice biraz şey yapın, sağlamlaştırın sonra çıkın derim yani. Çünkü akrep figürü de vermiş. İçini göstereyim şöyle. Bakın. Şurada akrep figürü var. Görüyor musunuz? Üzerinde şu anda ufak bir engel var ama altı çok temiz. Yani güç sizden yana olacağınız bir sürece girmeye başlamışsınız. Ama bu dönemde biraz karmalarınız var. Artık hangi alanda, hangi konuyla alakalı beni dinliyorsanız diyor ki senin burada görevin tamamlandı. İşte mi okey. İlişkide mi artık sana iyi gelmeyenlere kapı kapama. Artık böyle bir akreplerde artık istemiyorum, yapmıyorum diyecek bir duruma gelme durumuna çok fazla yüksek. Yani artık benim sabrımın sınırı kalmadı. Ben sabır edemiyorum. Bununla alakalı iniş ve çıkış, iniş ve çıkış, iniş ve çıkış yaşıyorsanız diyor ki önümüzdeki 8 gün içinde çok güzel aydınlanmalarınız olacak. Gözünüzdeki perde inecek. Kalple alakalı, ilişkilerle alakalı beni dinleyen arkadaşlar. Eğer ki siz hep veriyorsanız, karşıdan güzel bir sonuç almıyorsanız, karşıdaki insan size sevgi vermiyorsa, hep oyalama sistemi varsa bu bitecek ama yenisi kapıda.
Eğer ki sizin iyi gitmeyen bir ilişkiniz varsa, tükenmişlik enerjiniz varsa, artık ben bu ilişkide hiç tad alamıyorum, ilerleyemiyoruz, mutluluktan, mutsuzluktan başka bir şey almıyorum, enerjimi aşağı çekiyor ve ben ne istediğimi bilen bir kişiyim. Ben bununla niye uğraşıyorum dediğiniz süreçten sonra bir yenilenme olacak. Ama eğer ki gerçekten ilişkinizde böyle bir sorun varsa kapatacaksınız ve orayı terk edeceksiniz. Yeni gelen ilişki ise daha hayırlı olma durumu söz konusu. Ama çevrenizde çok göz var arkadaşlar. Çok nazara geliyorsunuz. Kiminiz işinizde yükseleceksiniz, kimi ilişkilerinizde, kiminiz gülmeniz bile insanlara bazı negatiflikler verecek. Tuhaf yani. Kıskançlıklarınız çok artabilir. Kıskanılabilirsiniz. Yani sahneye çıkmış bir yıldızsınız zaten, yıldız gibi parlayacaksınız. Daha çok kıskanılacaksınız. Özellikle iş konusunda iki iş yapıyorsanız akrepler, çoğunuz belki sosyal medya üzerine para kazanıyor olabilirsiniz. Ünlenebilirsiniz. Ayrıyeten bir reklam işi yapabilirsiniz. Genel söylüyorum. Ondan sonra böyle farklı bir beceriniz ortaya çıkabilir. O alanda değerlendirebilirsiniz ama önümüzdeki üçlü vadelerden sonra bu işte çok güzel kazançlarınız olacak. Ben de buradayım. <laughs> Her zaman ulaşabilirsiniz. 1, 2, 3. 3 insanın yüzünü göreceksiniz çevrenizde. Hatta ikisini kafanıza bitirmeye başlamış. Ama bir kişi daha var. Bu süreçte biraz daha çok akrabalarda, çevrede arınmalar söz konusu. Biraz daha çok yani ben yalnız kalmak istiyorum. Artık mutluluk istiyorum. Dinlenmek istiyorum, yenilenmek istiyorum dediğiniz bir süreç içindeyseniz olacak. Olmaya da başlamış. Siz zaten izin vermeyeceksiniz size yaklaşmalarına, sizinle iletişim kurma. Çünkü siz daha çok biraz ben merkezi olacaksınız, biz değil. Biz oldu ola ola diyorsun, artık kalp kırıklıkları çok fazla oldu. Merhamet yapım kullanıldı. Çevrede her zaman iyilik yaptım ama arkamdan her şey oldu. Ben yapıyorum, yapıyorum, yerinde sayıyorum dediğiniz süreçten geçiyorsanız bu durumda hangi alanda, hangi durumda beni dinliyorsanız o duruma niyetlenip de dinleyin arkadaşlar ve o konuyu bitireceksiniz. Yani burada bir bitiş var ama hayrına olan bir bitiş. Bir anahtar sıkıntınız var. Bu aşılacak. Özellikle artık bazı şeylerle bardağı taşırılmış, yani birçok kişinin bardağı taşmış gibi görünüyor. Bir iş kapısı açılacak ama bu size çok iyi gelecek. Ağustos'un 15'i 25'inde güzel bir haber alacaksınız. İlişkisi olmayanlar böyle bir süreçte yeni bir insanla tanışabilir. İleriki dönemde kalıcı ilişkilere, kadersel ilişkilere dönebilir arkadaşlar. Bakalım, bu kadardı. Bir de fincanımızın altına bakalım.
İnşallah bütünün hayrına olması dileğiyle. Rabbim kapınızı da ışık etsin. Akreplerin hisleri kuvvetlidir. Ben akrepleri severim. Akrepler birini sevmese biter yani. Akrep için güven çok önemli arkadaşlar. Bir akreple yani eş olacaksanız, ilişkiniz olacaksa belki beni yükselen burcu akrepler de dinliyor olabilir. Ay burcu akrepler de dinliyor olabilir. Sadece akrep burcu dinlemesin. Yükseleni ay burcu güneşi dinleyebilir. Burcunuz belki farklıdır. Yükseleniniz akreptir. Zaten bu konularla alakalı da niyetlenip izleyebilirsiniz. Uzun yoldan bir haber. Şöyle hızlı bir dilekli bir temiz bir yol, temiz bir kapı. Bu ayrıyeten köprü aşımı bir yol olabilir, deniz aşırı bir yol olabilir, ülke arası bir yol olabilir, uzaktan beklediğiniz bir haber olabilir, uzaktan beklediğiniz bir insan, bir konu olabilir. Bir tabağın için size göstereyim arkadaşlar, anlayan arkadaşlarımız vardır. Şöyle. Şimdi güzel bir balığınız var. Orta boylu balık etli bir erkek size güzel bir kısmet getirecek. Bir haberden sonra güzel bir kısmet. Haneye güzel bir toplu para. Eğer ki bir çiftseniz güzel bir malınıza, mülkünüze bir büyüme olacak önümüzdeki bu 15'inden sonraki süreçte. 12'si 11'i dilek kapıları açılacak. Özellikle Ağustos'un 11'i 12'sine çok güzel bir şekilde niyetlen dualar edin. İlahiden isteyin arkadaşlar. Bu 15 günlük süreçte isteyin. Rabbimden hayırlısını. Gönülden istediğiniz dilekler zaten tıkır tıkır ile olacak. İki şekilde hanenize yüklü bir para girebilir. Bir miraslık durumunuz varsa yine bir kazancınızda artık artış, eşinizle ya da ailenizle karşılıklı bir şekilde malınızda, paranızda dediğim gibi büyüme çok söz konusu olacak. Birikimlerde yatırım yapıp ev, araba, işte arazi alma durumu da dinleyen arkadaşlar bu çok hayırlı olacak. Eğer ki bu dönemde Ağustos'un 11-12'sinde özellikle bir iş yeri açmak istiyorum dediğiniz anda bu çok size kar getirecek. Bir araba aldığınızda o arabanın bereketi çok artacak arkadaşlar. Ayrıyeten neyle ilgili bir iş değiştirme ya da bir işe başlama durumunuz varsa bu hafta bunu yapmayın. Ayın 11-12'si 13'ünden sonra yavaş yavaş zaten o size doğru gelecek. Yani burada ne diyor? Acele etme diyor. Acele edersen güzel fırsatlar ters döner. Sağlam işler, sağlam paralar, sağlam bir şekilde size adım atacak. Burada bir uğur böceği var arkadaşlar. Şöyle bakın, uğur böceği Oturmuş, kafasını kaldırmış. Altıda bol bol bir para, bol kısmet. Temiz bir haberden sonra kısmetiniz artacak arkadaşlar. Yorumlarda da bekliyor olacağım sizi. İnşallah güzel kısmetleriniz olur. Akrepler çok çekti ya. Akrepler 7-8 yıldır. Yani ben çevremde de akrepler var. Hem maddi hem manevi çok kayıpları oldu. Çok sınavlardan geçtiler. Rabbim inşallah yüzlerini güldürsün canım akreplerim. Onların dışı da birdir, içi de birdir. Yani zaten bu dönemde iyilik yapan zaten iki katı kazanacak. İşte bazı arkadaşlarımız, uyumlanan arkadaşlarımız yanlış şeyler geçmişle alakalı yaptıysanız bunun da bir sınavını verip sonra önünüz açılma durumu söz konusu arkadaşlar. Bir de şöyle bir göz gezdirelim daha başka bir şey var mı diye. 4 tane haber var. 2 rakamı vermiş, S harfi vermiş, E harfi vermiş, C harfi vermiş. Uyumlanan arkadaşlarımız böyle bir yerden haber bekliyorsa hızlı bir haber. Eğer ki harfinde böyle bir şey varsa Uğur böceğinin kuyruğu onlarda. Özellikle bu kişilere güzel mutluluk verici bir haber alma durumu söz konusu. Belki iller arası, belki şehirler arası, belki ülkeler arası da haber bekliyorsanız güzel ve temiz bir sürece gireceksiniz. Şöyle de bakalım. Burada da bir kuş var. Şöyle gagasını görüyor musunuz? Şöyle bakın şu. Güzel bir kuşumuz var ama oturuyor. Kuluçkada ama güzel. Bu kuşumuzun üstünde harf olarak L harfi vermiş, J harfi vermiş, N harfi vermiş. Bu da size güzel bir inşallah bu harfler size güzel bir sonuca doğru götür. Beklentilerinizle alakalı düşünüyorsanız ve bu kuş size güzel bir haber getirecek. Ama şu an kuluçkada temiz bekliyor. Yani tam ayağa kalkmamış ama dolu bir şekilde gelecek bu haber ve sizin hayrınız olacak arkadaşlar. Bakımımız bu kadardı, kahve falımız. Böyle tarotta devam edelim canlarım benim. Bütün hayrın olması dileğiyle arkadaşlar, kanalıma yeni rast geldiyseniz kanalımızda yeniyiz. Zaten her dile getiriyorum, her gün dile getiriyorum, her açılımda da. Sizi sıkmamak için de bilenler biliyor, bilmeyenler için diyeyim özellikle. Buton linkinden abone olabilirsiniz. Ayrıyeten her videolarımızın yani bakımlarımızın altına enerjilerimizi hızlandırmak için aldım kabul ettim derseniz Rabbim inşallah hızlı dileklerinizi hızlandırır. Düşüncenizi artık ne varsa evrenle de uyumlanmış olursunuz. Bakalım bir haftanın bakımıyla alakalı ne döngüler bizi karşılayacak. Videoyu izlediğiniz anda bir hafta olarak baz alın arkadaşlar. Bir hafta olarak niyetlenin öyle diyeyim. İnşallah güzel şeyler Rabbim size yönlendirir. Evet.
Son bir kart. Evet, çok iyi oldu. Şimdi yıkım yaşayan arkadaşlar, özellikle kahveyle uyumlanan arkadaşlarımıza söyleyeyim. İlişkilerinde özellikle bir yıkım yaşamışlarsa bu onların hayrına bir gidiş var. Gidiş ama güzel bir gidiş. Gidiş ve tamamlanma da olabilir. Ya bu ilişki bana mutluluk vermiyor. Hiçbir şekilde ne yapsam ilerleyemiyorum ve hep böyle gözyaşı, hep böyle bir mutsuzluk. Hep benim, hep ben diyen bir insan varsa karşınızda bu insana dur diyeceksiniz. Ya kendine gel diyeceksin ya da git diyeceksin. Hadi işin rast gelsin diyeceksin. Çünkü bunu yapacaksın. Artık burada akreplerin sabır noktası tamamen bitmiş bulunmakta. Özellikle evlilik konusuyla alakalı beni dinliyorsanız, çocuk için işte evlatlarımız için sabrediyorum, sabrediyorum diyorsanız eğer güzel hanımefendiler, beyefendiler dinleyebilir, fark etmiyor. İki alanda dinliyorsanız dediğim gibi bu bir bitiş bir başlangıç olabilir. Mesela sen bana iyi gelmedin, kavga ettik, mahkemeye doğru gidiyoruz. Bir bitiş. Artık ben istemiyorum dediğiniz anda tam tersi geri dönüşler olabilir. Bir daha şans verip güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama akreplerde şöyle bir durum var. Tam böyle bittiği anda daha arkasını dönme gibi durumları söz konusu olmuyor. Bu süreçte çok kalp kırıklıkları yaşattılarsa size, iki taraf için de söylüyorum, hem erkeği hem bayanı, eril ve dişi olarak söyleyeyim ben size. Ne konu doğrusu olsun artık yeter dediğiniz, sabrımın tükendiği, ben yerinde sayıyorum, hep ayaklarım bir yere bağlı hissediyorum, ilerleyemiyorum, mutlu ve mutluluk olmuyor, mutsuzum. Yani ben tamamlanmak istiyorum, yani mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir süreçle alakalı tartışmanız olursa diyor ki bekle, sakin ol. İkili vadelerden beri tartışmaların devam ediyorsa 2 gün 2 hafta içinde geçtiğimiz 2 aydan beri sürekli tartışma, sıkıntı olayları varsa, bir ayrılma olayınız varsa, ben seni istemiyorum, sen beni istemiyorum dediğin anda o insan senin kapına düşecek. Yani burada bir dönüş ve güzel bir şekilde genç kızlarımız, erkeklerimiz özellikle eril ve dişi bekarsa, ben evlilikle alakalı düşüncem var, sen bana evlilikle alakalı hiçbir şey vaat etmiyorsun dediğin anda bir bakarsınız dediğim gibi tamamlanmaya doğru bir nişan söz durumu olabilir. İşle alakalı dinliyorsanız beni arkadaşlar, ben bu işte ilerleyemiyorum, yani ben kısıtlanıyorum, maddi manevi bir daralma, bir bıkkınlık enerjisi var şu anda ama bu bir süreç arkadaşlar. Diyor ki sen sakin ol, işini terk etme, yerini terk etme, uzaklaşma. Bir uzaklaşma enerjisi var burada, bir yorulmuşluk enerjisi birçok akrepte var. Artık sabır noktalarını bayağı bir taşırmışlar. Ama dediğim gibi sen sakin ol.
Bir hafta hiçbir şekilde kimseye kavga etme, tartışma, kendi içine kapanmış da birçok akrep burcu. Kendiyle alakalı ilgili, evlatlarıyla, işiyle, kendiyle, ailesiyle ilgilenen kişilikler de var burada beyler, bayanlar. Ama diyor burada diyor sadece yapacağın şey hiçbir zaman karar vermeden önce biraz daha sakin olup düşün. Şu bir hafta daha düşün. Bakın akrepler beni dinleyin. Bir hafta minimum 11'ine kadar, 12'sine kadar kendinize bir süre verin. Biraz daha sakin olun. Tartışmalara girmeyin. Bitişlere doğru yönelmeyin. Sonra bakın diyeceksiniz ki gözünüzdeki perdeler haklı mısınız, haksız mısınız? Biraz da vicdan yapabilirsiniz bu konuyla alakalı diyor. Haklı mısın, haksız mısın? İleriki dönemlerde üzülmemek istiyorsan diyor. Biraz sakin ol, bekle. Zaten 10 gün içinde ya da bir haftayı baz alaraktan söylüyoruz ama 8-9 günü böyle sarkabilir. Dikkat et diyor. Verdiğin karar diyor belki senin hayrına olmayabilir. Verdiğin karar belki senin hayrına olabilir. Size sadece bu konuyla alakalı bekleyin diyorum. Sakin kalın. İşte de acele etmeyin. İşe girmekte de, iş konumunda da, evrak işiyle alakalı da işe girme için de bir hızlanma. Yani biraz bir 7'si, 8'i, 9'u, 10'u, 12'ye kadar bekleyin. Ondan sonraki süreçte bakın diyeceksiniz. Yorumlarda göreceğim arkadaşlar. Yazıyorsunuz hep görüyorum. Diyeceksiniz ki hanımefendi gerçekten dediğiniz gibi yaptım. Sonucunu güzel aldım. Para konularında güçlenme. Önümüzdeki bir hafta sonra haberlerin gelmesi. İlişkilerin onarılması. Bir tane ya çok böyle sizi aşağı çekin ilişkilere bay bay demeniz, bay bay diyeceksiniz. Yenisine yer açacaksınız. Yenisiyle nişanlanabilirsiniz, sözlenebilirsiniz. Bir tamamlanmanız olabilir. Eğer kötü giden ilişkileriniz varsa. Akreplerde şöyle bir şey vardır. Bir ilişkileri varsa bitmeden ikinciye başlamazlar. Birçok akrep arkadaşımda da bunu görüyorum. Diyor ki bu biten biraz vicdanlarıyla alakalı sorgulama yapar. Acaba ben yanlış mı yapıyorum dediğin anda kader diyecek ki dur bakalım sana göstereceğim. Sabret. Bir hafta bana süre ver diyecek. Size bir hafta içinde tıkır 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 kapınıza tıkır tıkır her şeyi göreceksiniz. Yanlış mı yapıyorlar? İyi ki de okeylemişim, yol vermişim diyeceksiniz. Doğru mu yapmışlar? Ben bunun pişmanlığı yaşamamak için biraz sabredin. Ve bekleyin. Kendinizi geri çekin. Her konuda biraz böyle bir izdivaça geçin. Başka şeylerle ilgilenin. Gezin, tozun ama dediğim gibi akışta kalın yani. Kendinizi kapatmayın. Çünkü bu tam arkasından bir tamamlanma sürecine gireceksiniz akrepler.
Yani dünya kartı diyor ki sana iyi gelmeyenlere veda etme zamanı. Sana iyi gelmeyen kim olursa olsun iş, kariyer fark etmiyor. Biraz sabret, bekle. Bir hafta sonra minimum 8 gün sonra zaten bunun meyvesini ya da bununla alakalı sonuçları teker teker ilahi sana kalp gözünden gösterecek diyor. Senin hislerin kuvvetli. Akreplerin hisleri çok kuvvetlidir arkadaşlar. Neyle ilgili düşünüyorsa zaten o hemen hemen karşısına çıkar. Ama bu süreç biraz bir haftalık süreç seni bir yanıltabilir. Bir böyle iniş çıkışlar, bir bunalımlar, işte bir bulutlu bir düşünce. Bunu da sakin ol diyor. Şu an zaten retrolar devam ediyor arkadaşlar. Ayın 11'i minimum 12'sinde özellikle dilek kapılarınız tamamen açılacak. Dilek dileyin, dua edin. Sokak hayvanlarına, bazı burçlara da söylüyorum. Herkese hayır yapın arkadaşlar. Bir tas su koysanız bile, bir çocuk sevindirirseniz bile bakın görün bir tane şey sizin bütün musibetlerinizi, bütün olumsuzluklarınızı, kötü enerji sizden alacaktır, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bütünün hayrına olması dileği canım akreplerim. Akışta kalın, <laughs> bende kalın, bekleyin görün arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Sizden sadece şöyle ricada bulunacağım. İyi olanları alın, olmayanları güzel evrene iade edin arkadaşlar. Uyumlu olanları alın, uymayanları iade edelim. Ayrıca videolarımızın altına aldım, kabul ettim derseniz güzel enerjilerim, kartlarımın da olan güzel enerjilerim de size akışı olsun. Ama kararsızlıklarla alakalı, kararlılıklarla alakalı da iyi düşünerekten adım atın bu süreçte. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum. Öpüyorum güzel akreplerimi. Allah'a emanet olun.